Yay uzunluğu. Bir çemberin alfa bölü 360 derecelik bölümüne yay uzunluğu denir. X eşittir AB yayın uzunluğu 2 pi r çarpı alfa bölü 360 formülüyle bulunur arkadaşlar. Bunu çerçeve içine aldık. Bir uygulama yapalım gençler. Bir çember vermişler. AB çap. İki tane kiriş çizmişler. Buradaki kirişlerdeki önemli olan nokta gençler, bu parçayla şu yay uzunluğu bu yay uzunluğu birbirine eşit verilmiş. Burası 12 santimetre verilmiş. Burası da 20 santimetre verilmiş. O merkez, AB çap. Adem O merkezli daire biçimindeki bir motorun dışına 25 pi santimetrelik bir bakır tel sarıyor. Gençler iki türlü sarıyor. Birinci türlü yapalım şuraya. AB ile çap. Mavi kalemle yapalım. Birinci durumda gençler A'dan başlıyor. Şuraya AB yazalım önce. A, B. A, B. O merkez çünkü. Motorun görünüşü bu. Mavi kalem alalım. Birinci durumda gençler sardığı zaman bakın motor şeklinde yapıyorum şuraya güzel gözüksün diye. Teli bu şekilde sarıyor. Buraya bir yere geliyor. Buraya P. Ya da tam tersi yerden başlarsa sarmaya. Yani alttan başlarsa bu defa da aynı tel buraya geliyor. Burada R demişler. Buraya pozitif yön demişler arkadaşlar. Pozitif. Burada negatif yön demişler gençler, hatırlarsanız bunları negatif yön. Renkli kalemi aldık. Birinci durumda tel P noktasında, ikinci durumda tel R noktasında bitiyor.
Verilere göre MPOR açısı kaç derecedir? Gençler sorunun orijinal halini yazdım. Bakın şimdi sol taraftaki şekilden önce yarıçap uzunluğunu bulalım. Ben buradan yarım çizgimi çekiyorum gençler. Çektiğimiz zaman hatırlarsanız eşit yaylar karşılıklı açılar. Yani çevre açı ne olmak zorunda gençler? Birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü yaylar eşit. Alfa açısıysa burada alfa açısıdır. Hatta burada 90 derecedir. Niçin? Çapı gören çevre açı 90 derece. Neydi gençler? 12'ye 20 oranı varsa iç açıortay teoreminden iç açıortay teoremi. Buraya A derseniz şu kenara, buraya da B derseniz A bölü 12 eşittir B bölü 20'den arkadaşlar buradan A'nın 4'e bölü 3, 3K, 4'e bölü 5K. B'de 5K olduğunu bulursunuz. O zaman siyah kalem alalım burada. Demek ki 3, 4, 5 olacak. Yani 32, 24 olacak. Demek ki A'nın 24 olduğunu buluyorsunuz gençler. 24, 32, B'nin de 40 olduğunu buluyorsunuz. B'de 40. Demek ki çemberin yarıçapı 20 santimetre olarak bulduk arkadaşlar. Yani buraları 20 santimetreymiş. Birinci kısmı hallettik. Şimdi geldik ikinci kısmı. Açı soruyor bana. Arkadaşlar burada yine yardımcı çizgi çekeceğim. Bakın şurada şunu kullanalım. Şuradan çizdim. Burada buraya çizdim. Yani burası P noktasıydı hatırlarsanız. Şimdi gençler bakın yarıçapı 20 olduğuna göre çevresini bulalım önce. Dairenin çevre eşittir 2 pi r'den 2 pi çarpı 20 yani 40 pi santimetre. Bakıyorum birinci durumda gençler P noktasına kadar olan kısım yarısını geçmiş. 20 pi geçmiş. 25 pi gelmiş. Demek ki bu arkadaşımızın uzunluğu 5 pi olmak zorunda. Negatif yönde yürürken de yine yarısını geçmiş. 20 pi geçmiş. 5 pi de burası olacak. Arkadaşlar bana açı olarak nereyi soruyor? Bakın şu açıyı soruyor. Buraya ne diyelim? Beta diyelim. Demin de alfa dedik karışmasın diye beta diyelim. Yazıyorum o zaman. Diyorum ki bakın ne öğretmişiz? Yay uzunluğu yani 10 pi eşitmiş 2 pi çarpı 20 yarıçap çarpı alfa bölü 360 olarak formülü yazmıştık yukarıda. O zaman renkli kalemi al Nevzat. Pi'ler cırtlasın. 10 gitsin buradan. Bir tane 0 gitsin. O zaman yazıyorum. Diyorum ki arkadaşlar 1 eşittir alfa bölü 4'e bölü 90 ise buradan alfanın 90 derece olduğunu görürsünüz arkadaşlar.
Buna göre MAOB kaç derecedir? Arkadaşlar O çemberin merkezi zaten şekil üzerinde görünüyor. ACB yayının uzunluğu dairenin çevresinin 5/9 katıdır diyor. O zaman 1 diyorum. Önce dairenin çevresini bulalım. Dairenin çevresi. 2pi çarpı R. Buraya da R demiş olduk gençler. Peki 2, şu açıya alfa diyelim. Burası ne olacak o zaman gençler? 360 eksi alfa. Yazıyorum, diyorum ki ACB yayının uzunluğu 2 pi r çarpı 360 eksi alfa bölü 360. Formülümüzde arkadaşlar bunu kazanımda anlattım. Peki artık ne diyor bize? 5 bölü 9 kattır diyor. O zaman yazalım şuraya. Diyelim ki 2 pi çarpı r çarpı 360 bölü 360 eksi alfa bölü 360 eşitmiş gençler daire çevresinin 2 pi r'nin 5 bölü 9 katı. Bunları yazdıktan sonra gerisini yapalım. 2 pi r'ler burada sadeleşecek gençler komple. Elimizde sadece 360 eksi alfa bölü 360 eşittir 5 bölü 9 kaldı. Bakın unutmayın, eşitliğin her iki tarafında sağ ve solda yine sadeleştirme yapabilirsiniz. 9'a böl 1, 9'a böl 40. 360 eksi alfa eşittir 5 kere 40 200. 160 eşittir alfa olarak bulmuş olursunuz sevgili gençler. Buna göre daire kaç tam tur yapar? Arkadaşlar O çemberin merkezi R eşittir 2 cm ve AB uzunluğu 60 pi cm olarak verilmiş. Yarıçapı 2 cm olan daire A noktasından B noktasına hiç kaldırmadan kendi etrafına döndürülerek götürülüyor. Arkadaşlar çevresi bir tam tur demektir. Yani dairenin çevresi, renkli kalemle yaz Nevzat, bir tam tur yapar. Bu durumda dairenin çevresini bulalım. Çevre eşittir 2pi çarpı R. Ne diyor? 60 pi santimetrelik bir yol varmış arkadaşlar. Demek ki ben 60 pi'yi 2 pi r'ye bölersem gençler olayı bulacağım. Yani bunu da düzenleyelim. Çevre eşittir 2 pi çarpı 2'den, çünkü yarıçapı 2 vermişler. Çevre eşittir 4 pi.
Santimetre. Her bir 4 pi santimetrede bir tam tur yapacak. Olayın özü bu kadar basit. O zaman ne demiş? 60 pi'lik mesafede kaç tur yapar diyor. Tur sayısı eşittir o zaman gençler. 60 pi'yi ben eğer 4 pi'ye bölersem 15 tam tur yapar. Yukarıdaki verilere göre çemberin çevresi kaç santimetredir demiş gençler. Bize yarıçap lazım. Olayın özü bu kadar basit. Bu zaman buraya 22 pi santimetre yazıyorum. Gençler yay uzunluğunun formülü neydi? Yay uzunluğu. Yazıyorum o zaman. Diyorum ki 2 pi çarpı r çarpı alfa bölü 360 dereceydi. Hatırlarsanız bunu yazmıştık. O zaman 2 pi çarpı r çarpı alfamız belli 110 bölü 360 eşittir 22 pi'ye denk gelmesi gerekecek. Burada renkli kalemle 2 pi'leri götürelim. Bakın arkadaşlar burada pi gitti. 2 2'ye böl 1, 22 2'ye böl 11. Buradan da sadeleştirdiği zaman gençler önce bir düzenli yazalım çünkü hemen göndermeyelim. R çarpı sıfırlar gitti. 11 bölü 36 eşittir 11 ise gençler 11 çarpı R eşittir 11 çarpı 36. Bakın hala çarpmadım çünkü sadeleşme yapacağım. 11'ler burada cırt cırt gitti. Ne kaldı elimde? R eşittir 36 santimetre. Bunu bulut içine aldım. Yakında yağmur olup yağsın. Gençler bakın bana R'yi sormuyor. Diyor ki çemberin çevresi kaç santimetredir diyor. Mavi kalemi al Nevzat. Çevre o zaman 2 pi R idi. 2 pi çarpı 36'dan 72 pi santimetre olarak bulursunuz. Kenar uzunluğu 36 santimetre olan bir eşkenar üçgenin köşelerini merkez kabul eden 4 santimetre yarıçaplı 3 eş makara verilmiştir. Gençler tek nefeste okudum. Bu eş makaraların etrafına resimdeki gibi tel sarılmış. Zaten görünüyor. Kırmızı bir tel sarmışlar. Buna göre telin uzunluğu kaç santimetredir denmiş. Arkadaşlar ben yarım çizgilerimi çekiyorum müsaade ederseniz. Bakın şuradan 90 derece olacak bunların her birisi. İnceltelim biraz. Şimdi bakın burada neler oldu. Bu arkadaşımız 90 derece. Hocam yine cetveli unuttunuz. İnanın bazen unutuyorum arkadaşlar. Bura 90 derece.
Bura 90 derece. Bura 60 dereceydi çünkü eşkenar üçgen olarak vermiş. Demek ki bu arkadaşımıza ne kalacak arkadaşlar? Şu parçaya 120 derece kalacak. Buraya 120 derece yazalım. Küçük harflerle küçük yazacağım da oraya. Buraya 120 derece. Gözüksün yeter. Şimdi bana neler lazım? Şimdi arkadaşlar bakın. Birincisi zaten bir kenar uzunluğu 36 santimetre olduğuna göre bunların her şu parçalar 36 santimetreleri kondurabilirsiniz. Çünkü bunlar kenar uzunluklarıyla aynı. Bize lazım olan kısım gençler, şurayı siyahla yapacağım belirgin olsun diye. Şu parça, bu parça ve bu parça. Bunları bulup toplayacağız. O zaman yazıyorum. Onlara A diyelim arkadaşlar. Oraya A diyelim. Yani bu A, burası da A ve burası da A olsun. Yazıyorum, diyorum ki o zaman A eşittir 2pi çarpı R çarpı alfa bölü 360 formülümüz buydu. Yay uzunluğunun formülü. Neydi gençler bu? Yay uzunluğu. O zaman yazıyorum A eşittir 2 çarpı pi 3 alınız diyor. Alalım. Çarpı R'de 4 vermişler. Alfa bölü 360 yani 120 bölü 360. Onların her biri 120'şer derece olacak. Buradan gençler mavi kalem yazalım. A eşittir 2 kere 3 6 24 çarpı 1 bölü 3'ten A eşittir 8 santimetre bulduk. Bakın her bir yay uzunluğunu 8 santimetre bulduk. O zaman yazıyorum artık. Diyorum ki telin uzunluğu eşittir 3 tane 36 gelecek gençler. Çünkü orada 36'dan 3 tane var. Artı 3 tane de A gelecek. 3 tane de 8 gelmiş olacak. 108 artı 24'ten de 132 santimetre olarak bulursunuz.